Gel vatandaş gel. Cengo'nun dükkanına gel.
Kars'tan kilosu 2000 liraya kaşar getiriyorum ben.
Tamam abi biz oturuyoruz.
Şu evden gidip malzemeleri alayım. 0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara havamı atarım.
Gözlüğümü takar birden gaza basar.
Sağ çek sol çek. Lan bunlar da kim? Kaç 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 kaç.
Sonunda çıktık şu okuldan ya.
Ya kuzen sonunda çıktık harbiden ya. Ben niye küçüldüm anlamadım. Lan kuzen dur, dikkatli sür, ne yapıyorsun Oğlum.
Kuzen dur, ne oluyor ne oluyor? Neyse sorun yok. Dur dinle dinle. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza.
Geri dönemedim. Geri dönemedim.
Allah be Allah.
Allah!
Ya senin süreceğin arabaya
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
tüküreyim ya.
Ya.
Senin süreceğin arabaya tüküreyim Arda ya. Her yeri.
Sen bir de araba sürme ya.
Harbiden ya her yere girdi. Lan Cengo sen ne yapıyorsun? Ya Cengo oğlum ne yapıyorsun? Gel şuraya.
Oğlum senin ona boyun nasıl yetiyor?
Harbi ya. Ya şuna bakın arkadaşlar.
Yetiyor, yetiyor.
Cengo ile aynı boydayım. Küçüldüm yine, bir şey oldu anlamadım niye küçüldüğümü de. Bakacağız yani.
Ne oldu Efe abiş?
Oğlum Cengo sen niye arıyorsun beni sürekli bir şey oldu bir şey oldu diye. Ne oldu abicim?
Efe abiş, Efe abiş.
Oğlum ne oldu Cengo, ne oldu? Sakin ol, ne oldu söyle bakalım. Neden aradın beni o kadar?
Aa, Efe abiş. Efe abiş gidip malzemeleri alacaktım evden. Bir sürü adam vardı evin önünde.
Bir sürü adam mı vardı evin önünde? Ya Arda.
Evet çok korktum.
Oğlum. Halüsinasyon falan görüyor musun Cengo? Gözlüklerini sildin mi?
Oğlum ne demek bir sürü adam vardı Cengo, ne demek benim yaptığımda bir sürü adam vardı.
En fazla 100 kişi vardı.
200 metre değil 1000 kilometreye. Gözümü kırpmadan sıkıyorum.
Oha çüş ne oğlum, ordu mu geldi evimize? Allah Allah Arda şuna bir gidip bakalım da bir şey diyeceğim kuzen. Ya benim niye küçüldüm ben arkadaşlar, bana ne oldu böyle ya? Oğlum komik değil bak, gülme benim canımı sıkma.
Ama bak bu versiyonunu özlemiştik.
Vallahi özlemiştik de oğlum o zaman bir var mı bizim restoranda sakladığımız gizli silah milah oğlum? Ya bir şey varsa harbiden de bir dürbün mürbün.
Ben o zaman şimdi benim evime kimse baskın atamaz.
Heh ne oldu? Evet dinliyoruz.
Kara geceler üzerime titreyen.
<laughs> Eşref Tek. Kara geceler üzerime titreyen birçok sözün var.
Al emanetleri gidiyoruz Gürdal.
Tamam Gürdal. <laughs> Arkadaşlar yemin ederim Arda beni çıldırtıyor ya. Bir gidelim arkadaşlar, ne olduğuna bakalım yani. Şuradan silahlarımızı alalım. İşte geliyor özel harekat.
Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar.
İşte geliyor özel harekat. Arkadaşlar şimdi bizim ev, oğlum Arda bunlar ne lan, böyle bir sürü adam var.
Onlar ne öyle, kaç kişi bunlar?
Oğlum anlamadım ki arkadaşlar, bizim bunlara bir pusu kurmak. Oğlum durun bekleyin, gelin taktik yapmamız lazım. Gel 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 gel, çabuk çabuk çabuk, takım çalışması takım çalışması.
Ne yapacağız Efe abiş?
Oğlum bilmiyorum ki bunlara da ne yapılır Arda, bunlar çok kişi, ne yapacağız ha?
Ne yapacağız biliyor musun? Gidip önce bak gizli kostümler giyeceğiz, sonra ne yaptıklarını, niye bunu yaptıklarını soracağız.
Ne yapacağız? Mantıklı mantıklı, doğru söylüyorsun.
Sonra önce amaçlarını öğrenip ondan sonra saldıracaksak saldıracağız.
Doğru doğru da o zaman kostüm değiştirmemiz lazım. Arkadaşlar biz bir kostüm değiştirip geliyoruz. Arkadaşlar ben giydim valla. Oğlum bu ne böyle ya, ben çok komik oldum ya. Adamlar bana gülecek. Neyse dur Cengo'yu çağıralım. Cengo neredesin oğlum, giydin mi kıyafetleri, kostümünü?
Giydim Efe abiş, giydim giydim.
<laughs>
Ya Efe abi ya.
Arda neredesin Arda?
Dur çekiyorum üstte. Sığmıyorum. Ah.
Oğlum.
Ya bu pek olmadı gibi ya. Bak. Bak.
Ne oldu? Oğlum bu köpek mi oldun bu ne?
Ya ayna yok mu? Ben göremiyorum bunları ya.
Neyse boşver boşver hadi. Hadi hadi gelin gidelim soralım şimdi. Biz peki neyiz? Palyaço kostümü ekibi olarak mı gideceğiz?
Necisiniz siz?
Animasyon grubuyuz.
Abi biz palyaço olabilir miyiz diyeceğiz. O gidelim şöyle. Abicim selamünaleyküm ya.
Orada abi. Nordun Nazmiye diyeyim.
Oğlum koçum sen ne oldu?
Bir şey soracaktık da size.
Gidin lan buradan. Ne işiniz var burada? Uzaklaşın. Burası bizim yeni evimiz.
Abi tamam yeni eviniz, biz de bir şey demedik de zaten. Şey soracağız abi yani burada herhangi bir Arda sorsana oğlum, ben konuşamıyorum bir şeyler de bir şeyler de.
Oğlum ne diyorsunuz lan siz? Konuşun bakalım.
Abi sakin sakin ol abi, sakin. Şimdi Abi şey soracaktık.
Öyle. Ha, dinliyorum.
Eviniz bu arada çok güzelmiş yani. Öncelikle hayırlı olsun.
Yeni yeni el koyduk ya. Bir tane salak yapmış da bize. <laughs> Onun için aldık yani.
El mi koydunuz? Allah Allah, kim yapmış?
Ya işte bilmiyorum, bir tane gerizekalı yapmış evi bizim için. Biz de çok beğendik. Patron çok beğendi, eve el koyduk yani. Bizim artık bu ev.
Efe bunlar bana salak diyor. Efe çıkarıp vuracağım şimdi.
Tamam dur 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 dur, sakin ol sakin ol. Tamamdır abi kusura bakma. Şöyle oğlum gelin gelin bak bir şey diyeceğim, sıkıntı yaşayacağız. Gelin şuraya, sıkıntı yaşayacağız. Ne yapalım şimdi? Ne diyorsunuz, plan ne? Direkt dalalım mı? Yoksa nasıl olsun yani, bir anlat bakalım. Ne diyorsunuz?
Plan ne biliyor musun?
Evet dinliyorum, plan neymiş?
Gidiyorum.
Evet. Bence de şunları çıkartın artık. Allah ne verdiyse dalalım yani arkadaşlar. Bu ne böyle ya? Hazır mısınız?
Hazırız.
Tamamdır. Ya Allah bismillah. Tak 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 dal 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 dal.
Siz kimin
Dön karambol haydi abicim bak Ruş diyor. Karambole dışarıdan vur abicim Ruş
neye koyuyorsunuz lan?
Harbi oğlum siz hayırdır lan? Tak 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 tak. Tara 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 tara. Vur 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 vur. Hadi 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 Cengo Cengo hadi.
Baba delici.
Oğlum Cengo sende su tabancası mı var? Su atıyor lan.
Cengo sıksan oğlum Cengo.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Oğlum lan Cengo'yu vurdular. Cengo iyi misin? Allah'ım ya Rabbim. Cengo. Dur oğlum Arda hadi hadi. Arda. Arda Arda bunlar çok fazla kişi.
Gir gir gir.
Bunlar çok fazla, bunlar çok fazla. Oğlum bu ne böyle, kaç kişi var Arda burada, kaç kişi var? Yemin ederim bunlar çok fazla Arda, bunlar çok fazla.
Öldürüyoruz öldür devam.
Ya öldürüyoruz da ne öldürüyoruz ya? Ya Allah bismillah şöyle tarasak. Oha böyle yapınca hiçbir mermi olmuyormuş. Oğlum adama mermi gelmiyor Arda. Adam mermi geçirmeyen mi adam mı?
Adam mermi geçirmeyen bir adam mı?
Bir dakika şöyle geldim. Ya Allah bismillah.
Ona ben de anlamadım.
Tamam tamam tamam, geçiriyor geçiriyor. Tamam tamam tamam, Arda burada bitirdim bunları. Lan Arda sana vuruyor. Arda'yı vurma lan.
Bir tane var, dur.
Aa, <laughs> ulan bana vurdu.
Ah.
Neyse tamam.
İyi misin Efe, iyi misin?
Kuzen kuzen çok kişiler bunlar. Kuzen saklan şuraya. Eğil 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 eğil.
Lan hepinizi vuracağız lan.
Allah bittik biz bittik. Ne oldu Cengo, ne oldu?
Yukarıdayım.
Allah'ım orada ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum sen de yukarıdan temizle. Sen de yukarıdan başla.
Ya hadi Arda gir gir gir, ne vardı artık, ne var ne yok. Tak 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 tak. Tak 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 tak.
Vur kuzen vur.
Kuzen kuzen soldalar kuzen, dikkat et.
Geliyor geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor.
Lan!
Allah.
Tamam kuzen, bunların da işi bitti. Bir dakika mermi değiştiriyorum, mermi değiştiriyorum. Helal kuzen, helal helal helal.
Hallediyorum kuzen.
Kuzen burada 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 vurduk bunda. Kuzen yukarı çıkacağız kuzen.
Mıgo. Mıgo. Mıgo.
Lan burada bir tane daha var, aferin. Tamam bunun işini bitirelim.
Efe abi yukarıda çok var.
Kuzen sen yukarı çık, ben aşağı alıyorum.
Dur kuzen gitme aşağı, gel beraber beraber. Ulan ulan sizi var ya. Kuzen gel buraya, kuzen aşağı gitme.
Ah ah ah.
Kuzen!
Efe
Kuzen.
Gel aşağı gitme, gel buraya kuzen gel. Buraya gel diyorum sana, buraya gel buraya gel, tamam. Ne oldu Cengo söyle.
yukarıda çok var Efe abi.
Lan adam geldi.
Yanıyoruz.
Adam geldi. Tamam.
Aşağıdan geliyor.
Tamam aşağıdan yukarı yukarı çık çık çık. Allah Allah bu ne oğlum?
Kuzen arkamızda kuzen.
Lan! Oğlum ne oluyor? Kuzen bunlar kaç kişi? Dur bakayım. Aa! Tamam bunu da işini bitirdim, bunu da işini bitirdim. Kuzen bir dakika.
Oğlum benim odama girdiyseniz. Benim odama girdiyseniz bitirdim lan sizi.
Kuzen bekle, beni bekle, beni bekle, beni bekle. Allah ne yaptın kuzen, ne yaptın? Lan içerideler içeride. <laughs> Tamam tamam kuzen. Medine iyi mi? Medine'ye bakalım. Medine iyi misin? İyiymiş iyiymiş, tamam Medine de iyiymiş kuzen. İyi misin sen?
Efe abi şuralarda da var Efe abi.
Tamam tamam gel kuzen. Ay kuzen diyorum <laughs> Cengo gel.
Kuzen gelemiyorum.
Tamam nasıl gelemiyorsun? Hay senin kuzen yapacağın işe tüküreyim ben ya. Bir dakika şu kapıları açsak.
Kuzen kapı elimde kaldı.
Bir dakika şu kapıyı açsak.
Bırakamıyorum. Elime yapıştı.
Burada yok burada yok. Tamam tamam Cengo burası yok. Oğlum Cengo ya bir sağ tık sağ tık shift sağ tık yapayım bu çıkar.
Şunu çekin elimden. Çekin Cengo, çek şunu.
Lan gelmiyor. Gelmiyor.
Çıkmıyor kuzen.
Gelmiyor.
Allah da seni ne yapmasın Arda ya. Savaştayız burada, yaptığı hareketlere bak ya. Cengo abicim ne yapacağız? Her yerimizi sardılar oğlum, bunlar çok fazla.
Efe abi çok korkuyorum.
Ya hep korkuyorsun Cengo, hep korkuyorsun ya arkadaşlar. Şöyle sürünüyoruz ama yapacak bir şey yok. Dur kalkalım lan, yerden kalkamıyorum. Ben kalktım tamam. Ya Allah bismillah diyoruz. Tak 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 tak. Cengo mermi değiştiriyorum. Cengo mermi değiştiriyorum. Oğlum ne yapıyorsun? Allah. Oğlum Cengo bekle Cengo, gir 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 içeri. Oğlum dur Cengo, sana bir şey olacak şimdi abicim. Şurada. Tamam.
Yo yo bana bir şey olmaz Efe abi.
Tamam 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 hallettik Cengo, hallettik. Arkadaşlar Arda nerede bilmiyoruz, anlamadık ki. Oğlum buradalar buradalar. Bitir işlerini, bitir Cengo bitir. Bekle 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 bekle, geliyorlar herhalde, geliyorlar. Neredesin Cengo? Lan buradalar. Cengo çık önümden.
Ay. Aa.
Lan yine Cengo. Cengo iyi misin abicim, nereye gittin?
İyiyim geliyorum hemen.
Lan Cengo'ma ne yaptınız lan? Cengo çabuk gel Cengo.
Allah burada da varmış.
Geldim Efe abi.
Gel Cengo gel yanıma gel yanıma gel yanıma gel. Artık önüme geçme Cengo, bak sana bir şey oluyor. Arkamda dur. Duydun mu? Bakalım şimdi.
Tamam tamam.
Allah! Dur çık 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 geri çık geri çık. Geri çık geri çık geri çık. Bakın.
35 kişiler.
35 kişiler.
Harbi 35 kişiler.
Bu da harbi 35 kişiler diyor.
Cengo geri çık oğlum, geri çık. Sen çatışma bak sana bir şey oluyor. Allah Allah. Lan! Tamam bir daha bunu hallettik. Bir daha bunu hallettik arkadaşlar. Hepsini hallediyoruz. Hepsini hallediyoruz. Lan! Lan! Tak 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 tak.
Tamam.
Tamam tamam tamam. Dur dur dur. Gitme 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 gitme. Bekleyin arkadaşlar şöyle bir bakalım şöyle. Abo.
Bir mermi değiştireyim.
Abo. Çok fazla. Tak tak tak.
Abo.
Tamam bunu da bitirdik. Bunu da bitirdik Cengo. Bunu da bitirdik. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Halledeceğiz şöyle. Tak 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 tak. Aha. Tamam tamam tamam. Hemen.
Tamam.
Cengo.
Bu da öldü.
Tamam başı kim var? Başı kim var? Lan! Aha! İşte sen! Lan demek bizim evimizi almaya çalıştın ha? Cengo ne dedi lan bize bu?
He?
Ne dedin? Ne dedin abi?
Bir dakika ben anladım galiba. Ben anladım. Efe abi ben anladım.
Ha, ne dedi? Ne dedi? Ne dedi söyle.
Ne dedi biliyor musun?
He.
Dedi ki ben domuzlar kralı olarak bu eve el koyuyorum dedi.
Oğlum artık bütün hepsini öldürdük senin korumalarının. Elime koyamazsın. Biz sana el koyuyoruz. Tövbe bismillah tövbe. Ya yürü şuradan seni götürürüm hapishaneye. Cengo kapıyı aç oğlum, kapıyı aç. Hapishane zamanı geldi onun için.
Açayım.
Şöyle lan, geç bakalım şu hapishaneye. Bundan sonra artık hapistesin. Şöyle geçti. Bak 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 bak. Bak gördün mü Cengo delirdi. Gel Cengo çıkalım. Arda!
Görün görün.
Kuzen neredesin kuzen?
Arda abi.
Kuzenim benim canım kuzenim.
Eşek abi.
Neredesin? Oğlum şuraya eşek deyip durma. Bu şuraya eşek şu eli ver şu silahı, ver şu su tabancasını. Su tabancasını ver bana. Allah! Dışarıda çatışma sesleri geliyor. Cengo arkama geç, arkama geç.
Allah Allah Allah.
Allah! Lan! Lan! Al bakalım sana. Lan! Lan! Bir dakika. Cengo! Cengo neredeler Cengo? Lan!
Efe.
Arda nerede? Arda nerede?
Ya buradalar. Efe abi.
Al bakalım sana. Al bakalım sana.
Efe dışarıda abi.
Al bakalım sana. Al bakalım sana.
Aa, aa.
Arda! Kuzen! Kuzen iyi misin kuzen? Kuzen!
Arda abi.
Kuzen iyi misin kuzen?
Arda abi.
İyiyim de kuzen, iyiyim de.
Kuzen.
Oğlum kuzen.
Göğsümden vuruldum.
Allah! Lan! Lan! O, dur kuzen kalk kuzen kalk kalk seni hastaneye götüreceğim, yetiştireceğim seni, kalk hadi. Hadi.
Çok acıyor kuzen.
Dur kuzen dayan, tutun bana, tutun hadi. Yürü yürü hadi yürü, kaldıracağım seni, götüreceğim hadi kuzen. Hadi kuzenim hadi dayan kuzenim, kuzenim gel hadi gel. Dur tutuyorum. Hayır hayır bayılma bak, hayır bayılma, gel. Gel gel kapıyı açtım, gel. Gel oğlum.
Ah, ah.
Gel hadi dayan. Ah geçti geçti. Cengo Cengo geç öne atla Cengo. Bırak oğlum akıllı arabanın zamanını, geç öne atla.
Tamam tamam tamam.
Kuzen çok acıyor. Ah.
Kuzen dur kuzen, sakin ol, halledeceğiz. Lan. Kuzen dur halledeceğim. Kestirme yol kestirme yol. Şuradan daha hızlı gideriz, şuradan daha hızlı gideriz. Doktor yok mu? Doktor yok mu? Kuzenin arabadan kuzen hadi. Hadi. Hadi kuzenim. Hadi Arda.
Ah.
Hadi kuzen hadi yürü. Hadi kuzen yürü yürü yürü, dayanırsın kuzen. Lan taşıyacağım ben seni, gel buraya. Allah. Doktor yardım et doktor.
Efe Bey, Efe Bey ne oldu bu?
Vuruldu vuruldu.
Size ne oldu Efe Bey?
Lan oğlum kuzeni vuruldu diyorum. Hemen yardım et kuzenime, yardım et. Vuruldu doktor bey, şuna bakın. Kuzenim ölmesin. O benim kuzenim, canım parçam kuzenim. Doktor yok mu? Efendim kuzen, söyle kuzen. Söyle ne oldu kuzen?
Seni seviyorum kuzen.
Ben de seni seviyorum. Hayır öyle deme. Lan doktor yardım et.
Hayır hayır.
Hemen ediyorum, hemen ediyorum.
Doktor.
Çıkın Cengo Bey, çıkın çıkın çıkın. Evet hemen hemen müdahalelerimizi yapacağız. Hepiniz dışarı çıksın, hepiniz dışarı çıksın.
Oğlum Cengo ya kuzenimize bir şey olursa. Dayanamam ben vallahi.
Öyle tabii.
Ben bunun acısına dayanamam, ben de ölürüm. Yemin ederim ben de ölürüm. Dayanamam kuzenimin ölüsünün acısına. <laughs> Kuzen.
Aa, lan büyüdüm. Büyüdüm. Kuzen, kuzen, kuzen iyi misin kuzen? Kuzen, kuzen. Doktor bey ne oldu?
Efe Bey durumu çok kritik Efe Bey. Cengo çık dışarı. Çık dışarı Cengo.
Ya.
Oğlum Cengo dur girme. Ne yapacağız peki, ne yapacağız?
Efe Bey bilmiyorum. Kan lazım Efe Bey. Kan lazım, 0 RH pozitif.
Benim kanımı alın. Benim kanım da 0 RH pozitif. Alın doktor, hepsini verelim ona, hepsini. Bu hemen kanı nereden alıyor? Hemşire yok mu?
Ben olacağım Efe Bey, yatın hemen siz.
Tamam yatıyorum Allah. Allah'ım ya Rabbim ya. Lütfen kuzenim iyileşsin. Lütfen iyileşsin ya. Ben dayanamam kuzenimsiz ya. <laughs>
Efe Bey durumu çok kritik. Her an kaybedebiliriz hastayı.
Arkadaşlar lütfen Arda'nın yaşamasını istiyorsanız kanala abone olup video like atın ya. Lütfen arkadaşlar, lütfen yardım edin ya. Kanala abone olup video like atın. Yorumlarda Arda yaşasın yazın arkadaşlar. Arda'nın durumu çok kritikmiş. Bir dakika, bir dakika, telefonum çalıyor. Alo.
Alo, siz o kuzeninizi bir kimin vurduğunu sanıyorsunuz? Siz de onun yanına gideceksiniz. Onu da öldüreceğiz sizi de.
Lan oğlum sizin işinizi bitireceğim lan, benim kuzenimden ne istediniz? Hain herifler, sizin işinizi bitireceğim. Bekle bekle sen kapat. Arkadaşlar hemen bunu polis merkezine götürüp polis merkezinde babama söyleyeceğim yani. Ya da dur polislere söyleyeyim. Polisler, bir telefon var, bu telefonun nereden geldiğini bulabilir misiniz?
Efe Bey, Efe Bey bulamayabiliriz.
Lan nasıl bulamazsınız, bulursunuz, lütfen yardım edin.
Tamam Efe Bey tamam. Hemen bize yardım edin. Ben hemen bulmaya çalışacağım.
Tamam. Şöyle ben telefonu şuraya şöyle göstereyim size. Bakın buradan arama yapıldı, tamam mı? Lütfen bulun, lütfen bulun.
Tamamdır Efe Bey, gerçekten elimizden geleni yapacağız.
Tamam. Arkadaşlar hemen Arda'nın yanına gitmem lazım tekrardan. Arda kuzenim. Cengo korumamız lazım. Korumamız lazım oğlum abini.
Tamam tamam.
Buradan her an saldırıyor. Hastanenin girişini çıkışını kapatıyorum Cengo. Ne olur ne olmaz oğlum. Gir içeri. Gir içeri Cengo.
Tamam abi.
Gir. Allah şöyle.
Girdim girdim.
Şöyle girişini çıkışını kapatalım da pusu olsun oğlum. Vallahi bize pusu musu atarlar, her şey yaparlar bu hainler. Sıkıntı bunlar. Hastaneye saldıracak herhalde arkadaşlar. Bilmiyorum da yani. Ne olur ne olmaz bakacağız. Şöyle hastanenin girişini çıkışını şöyle tutarız.
Abi.
Ha söyle Cengo.
Ben kan tutuyor abi, oğlum bir şeyler oluyor.
Oğlum kan Allah'ım bayıldı çocuk.
Migo. Migo. Migo.
Vallahi bayıldı, billahi bayıldı. Allah da ya Rabbim ya Resulallah ya. Cengo dur, seninle uğraşma şimdi. Doktor bey nasıl?
Efe Bey bilmiyoruz yani, durumu biraz kötü ama halletmeye çalışıyoruz. Verdiğiniz kan sayesinde biraz daha yardıma ihtiyacı olmalı. Ya konuşamıyorum Efe Bey, çok tribe girdim.
Tövbe estağfurullah tövbe ya. Ben mi doktorum yoksa benim kuzenim vuruldu, senin kuzenin vuruldu, anlamadım ya.
Efe Bey tamamdır, sakin olun. Verdiğiniz kan sayesinde biraz daha iyi şu an hastamız. Halletmeye çalışacağız.
Tamamdır doktor, tamamdır, hallet bak, tamam mı, sıkıntı çıkmasın.
Tamamdır Efe Bey, merak etmeyin. Her şey kontrolümüz altında.
Eyvallah eyvallah. Cengo kalk oğlum kalk, şimdi saldırı maldırı olacak orada, bayılacağım bir şey olacak. Ah uyuyor ulan şabala, böyle bum bir tane vuracağım şimdi. Kalk ayağa kalk kalk.
Aa, vurma Efe abi.
Allah Allah ya.
Tamam kalk kalk.
Aferin Cengo, yukarıdan ayrılma oğlum, yukarıdan ayrılma. Lan lan gelmişler gelmişler, Allah. Lan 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 lan, tarıyor tarıyor, camlara doğru sıkıyor. Lan Allah, bütün camları kıracak herhalde. Aha mermi değiştir arkadaşlar. Bir dakika lan lan oğlum siz kimsiniz? Allah camları kırıyor, camları kırıyor. Doktor bey dikkatli olun.
Efe Bey ne yapacağız?
Lan oğlum sus, Arda'yı sen kontrol et. Lan kimsiniz lan siz? Allah çok sıkıntı arkadaşlar. Bütün camları sıkıyor lan. Gelin oğlum gelin, alayınız gelsin. Arda kuzen kalk Arda. Cengo iyi misin Cengo, yukarıdasın değil mi? Cengo.
İyiyim iyiyim.
Tamam Cengo tamam.
İyiyim Efe abi.
Allah. Allah Allah. Arkadaşlar şöyle. Aa, dur dur dur. Otur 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 otur. Ulan siz kimsiniz lan, şöyle dur ben şunları tak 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 tak. Ulan Allah mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti. Yat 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 yat. La yat yat yat. Aha mermi değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Oğlum bunlar nasıl böyle böyle yapıyor ya. Şöyle bir dakika. Yattık yere. Yere yata yata kalkıyorum arkadaşlar. Allah kalktım lan. Yat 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 yat. Yat yat sürüne sürüne arkadaşlar, sürüne sürüne. Bak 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 oradan nasıl tarıyor. Lan lan ulan lan ulan sana göstereceğim lan. Şöyle şunları da vurayım, şunları da vurayım. Lan mermi niye gitmiyor buna? Aa yat yere yat yat yat. Allah çok sıkıntı, çok sıkıntı. Bak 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 orada arkadaşlar nasıl tarıyor görüyor musunuz?
Çıkın lan dışarı, hepinizi öldüreceğim lan.
Oğlum sen kimseyi öldüremezsin bizden. Sen kimseyi öldüremezsin beni.
Sen kimseyi öldüremezsin beni.
O mermim hepsi bitti. Aa, bana sıkıyor, bana sıkıyor. Mermi var mı? Mermi var. Allah kafamızdan aşağı yere sıkıyor. Lan lan aha revolver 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 doğru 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 doğru. Lan seni bitireceğim işini lan. Seni bitireceğim işini lan. Ulan al bakalım lan lan çık lan çık. Ah ayağım ayağım. Lan bekleyin oğlum, bitireceğim işinizi, bitireceğim. Al bakalım sana, al bakalım sana, al bakalım sana. Ulan bitsin. Bu niye bitmiyor bunun işi? Lan oğlum ne oluyor bunlarda? Şöyle, oğlum siz mermi geçirmez misiniz? Allah Allah lan.
Lan oğlum bitireceğim senin işini.
Hayır hayır hayır. Al bakalım sana, al bakalım sana. Lan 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 lan.
Lan bitireceğim senin işini. Bitireceğim.
Oğlum bak dur lan dur. Lan aa aa aa.
Evet, senin için önemli. Senin için önemli ama senin için.
Canı bir, canı bir, canı bir. Yat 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 yat. Arkadaşlar bu da arabanın arkasına kaldı. Ben de arabanın arkasına yatıyorum. Tarıyor hala, bak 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 beni bulmaya çalışıyor.
İn lan in, gel buraya.
Kuzenini vurduğum gibi seni de vuracağım lan.
Lan kuzenimi demek bu vurmuş. Lan sen şimdi görürsün lan. Uaa! Tamamdır arkadaşlar. Tamamdır. Tamamdır. Kuzen. Kuzen iyi misin kuzen? Bitirdim hepsini şimdi. Kuzen iyi misin kuzen? <laughs> Kuzen kalk artık kalk.
Ah kuzen.
Ne oldu kuzen? Ne oldu kuzen?
Kuzen.
Ne oldu kuzen?
İşinizi bitireceğim. Şimdi artık ikinizin de ölme sırası geldi.
Lan. Lan o sesler ne?
Kuzen dikkat et.
Allah.
Oh.
Oha. Oha bitirdi vallahi işini. Oh kuzen kalktın mı kuzen? Kuzen kalktın lan sonunda kuzen, sonunda kalktın. Oğlum iyi misin lan kuzen?
Kuzen dur, ne vuruyorsun ya? Ah.
Pardon pardon pardon, yanlışlıkla. Oğlum iyi misin lan, iyi misin lan? Bir şeyin var mı, bir şeyin var mı? Doktor iyileşti mi kuzenim?
İyiyim kuzen, iyiyim.
İyi iyi, daha iyi Efe Bey. Valla ben nasıl yap? Oğlum siz mafya dizisi falan mı çekiyorsunuz lan? Bu ne böyle, anlamadım. Adam geliyor geliyor son anda Arda kalkıyor oradan vuruyor. <laughs>
Oğlum ne diyorsun? Bu şaka mı geliyor sana? Şu hastanenin haline bak. Bütün camlar çerçevelerinde. İn Cengo, inebilirsin abicim.
Geldim Efe abi.
Oğlum Allah'ım ya Rabbim, çok tatlı indin oradan var ya. Bak, bak oğlum kuzenimiz uyandı Cengo. Bak uyandı Arda.
Eşek abi. Yap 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 yap
Eşek abim diyor Allah'ım ya Rabbim ya.
Bak bak.
yap.
Ah oğlum ne vuruyorsun, daha yeni kalktım.
Oğlum dur, adam gerçekten vuruldu, bekle ya. Arda oğlum yalnız var ya ne çatıştım biliyor musun? Burada <laughs> savaş açtım millete, savaş, baksana cam çerçeveyi indirdiler, hastaneye saldırdılar oğlum. Bunlarda hiç insanlık da yok. Neyse ki hepsini bitirdik. Vallahi arkadaşlar işlerini bitirdik ve bugünlük videomuz bu kadar Efe Berke ailesi. Sağ ve sola çıkabiliriz beğenin. Ortadan kapatmayın. Sağ ve sola çıkabiliriz, tıklayın tıklayın. Arda uyandığına göre arkadaşlar süper bir video oldu. Çok mutlu sonla biten video oldu. Sizleri çok seviyorum. Sağ ve sola çıkabiliriz, tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Alem görüşmek üzere ve bye bye.